Anne bak, kayıyorum bak. Aa.
Kanha!
Canım kardeşim bak, ne güzel zil bak.
Hadi otur. Otur.
<laughs> Muku bak, bak ne güzel zil.
Kanha, beni burada bekle.
Efendim.
Hemen geri geleceğim. Sen burada bekle, tamam mı? Sakın bir yere gitme.
Tamam anne, peki. Muku.
Affedersiniz.
Evet.
Ailenizden birini mi kaybettiniz?
Eşimi kaybettim. Bir dakika.
Çok yorgun görünüyorsunuz.
Yorgunum.
Gidip biraz oturalım mı?
Olur.
Hadi. Oturun. Su ister misin? Biraz alsana.
Londra'da yaşıyorduk. Birkaç hafta önce kocam Londra'dan Kolkata'ya geldi. İş için. İlk 2 hafta her gün konuşuyorduk. Sonra birdenbire telefonları kesildi. Kolkata'da ne iş yapıyordu, nerede kalıyordu bilmiyorum. Onu her yerde aradım. Kimse bana doğru düzgün bir cevap veremedi. Aslında en başında beni yalnız bırakıp gelmeyi istemedi. Ama onu ben zorladım. Bu halde buraya onu aramaya geldim. Ama kime sorarsam sorayım kimse Arnab Batçı isminde birini duymamıştı. Hiçbir şey öğrenemedim.
Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum.
Annen seni sevmiyorsa ne olmuş yani? Biz buradayız, öyle değil mi?
Üzülme. Ben Arnab'ı bulacağıma eminim. Hem de bundan kesinlikle eminim.
Birini kaybetmenin acısı ne demektir çok iyi bilirim.
Öyle mi?
Biri oğlumu kaçırmıştı. Doğar doğmaz oğlumu hastaneden kaçırdılar.
Peki ya bu?
Onu evlat edindim. İsmi Mukta. <laughs> Ama üzülmeyin sakın. Oğlum bulundu. Ve artık benim yanımda. Benimle beraber. Aslında benim yanımda olmasına rağmen yanımda değil. Neyse bırakalım bunları. Kocanın bulunması için dua edeceğim.
Teşekkür ederim. Ben artık gideyim.
Tamam, görüşürüz. Aa, bana da biraz ver istersen. Ben de tanıdığım insanlara dağıtabilirim.
Sağ olun.
Kendine dikkat et.
Teşekkür ederim.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।